Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Nutella kavanozundan mumluk yapımını anlatacağım. Bunun için gerekli malzemelerimiz Nutella kavanozunun büyük boyu, 11 santim uzunluğu, jüt ipimiz ve makasımız. Mumluğumuzun yapımına başlıyorum arkadaşlar. Ben 80 santim olarak bu şekilde iplerimi, jüt ipi kestim. Şimdi Nutella kavanozumun şu kenar kısmını ölçerek daha bayağı da büyük bırakacağım. Çünkü bunu da öreceğim kısma dahil edeceğim için şu şekilde şöyle bayağı bir uzun bıraktım. Şimdi bunu arasına bu ipleri geçirmek için bantlıyorum masamın üstüne, daha rahat geçirmek adına. Çünkü burada bu işlemi yaparsam zorlanırım. O yüzden jüt iplerimizi alıyorum. Ortadan ikiye katlıyorum. Şöyle ortada birleştiriyorum. Şimdi buraya koymuş olduğum ipin üstünden bu şekilde geçirerek içinden geçiriyorum. Bu şekilde bütün iplerimizi dizeceğiz buraya. Şimdi tekrardan ipimizi aldım. İkiye katlıyorum. Bu kısmı da ipimizin üstünden geçirerek daha sonra altta kalan ipimizin yuvarlak kısmının içinden geçiriyoruz ve sıkılaştırıyoruz. Bu işlemi bu iplerimiz bitip buraya denk gelene kadar yapıyoruz. Ben toplamda 41 tane ip kestim. Bu yetmezse devamını keseceğim. 41 tane kesmiş olduğum 80 santimlik iplerimi ben bu şekilde dizdim ve son bir tanesini birlikte yapmak adına bıraktım. Ve ortadan ikiye katladığım 80 santimlik ipimi bu şekilde ipimizin üstünden geçirerek daha sonra bunu içinden geçirerek böyle düğüm yapıyoruz. Bu şekilde ve bu şekilde tamamlamış olduk 41 tane ipimiz. Bu kısımları da, bağladığım kısımları da sayacağım için toplamda 42 tane olmuş oluyor. Şimdi bantlarımızı çıkartalım ve kavanozumuzun boğaz kısmını şu şekilde bağlayalım. Bu şekilde sıkıca düğüm yapıyoruz.
Şimdi bir kez daha düğüm atacağım. Bu şekilde sıkıca bağladım ve bağlamış olduğum ipimi de alarak, bunu zaten çift olarak saymıştım. Toplamda 41 tane yapmıştım bu düğümlerden ve bununla birlikte 42 tane olmuş oldu. İpimizi 4 tane ipimizi alıyoruz. Ortadaki ikisini beraber tutarak soldaki ipimize D şeklini veriyoruz ve sağdaki ipimizi soldaki ipimizin altından geçirerek bu şekilde kare düğüm elde etmiş oluyoruz. Aynı işlemi sağ tarafa yapıyoruz. Şimdi sağ taraftaki ipimizi D şeklini veriyoruz. Sol taraftaki ipimizi sağdaki ipimizin içinden geçirerek kare düğüm elde etmiş oluyoruz. Tekrar bir tane daha yapalım. 4 tane ipimizi alıyoruz. Ortadaki iki tanesini tutuyoruz. Soldaki ipimize D şeklini verdik. Sağdaki ipimizi, bu ipimizi soldaki ipimizin altına içinden geçirerek kare düğüm elde ediyoruz. Bu şekilde sıkıyoruz. Şimdi aynı işlemi sağ tarafa yapıyoruz. Sağ tarafta D şeklini veriyoruz. Sol taraftaki ipimizi sağ taraftaki ipimizin içinden geçirerek bu şekilde sıkıyoruz. Bu işlemi sıra sonuna kadar devam ediyoruz. İlk sıramı tamamladım. Diğer sırama geçmek için şimdi şöyle bir ip kestim. Ben biraz uzun bıraktım. Daha sonra keserim diye. Şimdi bu ipimi bant yardımıyla şuraya bantlıyorum. Daha sonra bunu çıkartacağım zaten. Çok önemli değil. Şimdi sağdaki buraya bantlamış olduğum ipimi sağ elime alıyorum ve bu ipimi hiç bırakmadan sabit tutuyorum. Daha sonra başlangıçtaki kare düğüm yapmış olduğum ipin başındakini alıp şöyle içinden, ipimin üstünden alarak daha sonra bu şekilde içinden geçiriyorum. Bu şekilde düğüm yapacağım. İki kere doluyorum. Diğer ipime geçiyorum. Bunu da aynı şekilde ipimi üstünden geçirerek içinden düğüm yapıyorum.
Ve iki kere aynı işlemi tekrarlıyorum. Bu sırayı bu şekilde düğüm yaparak tamamlayacağız. İkinciyi geçiriyorum. Şöyle elinizle de düzeltebilirsiniz. Son sıramızı da ben tamamladım. Sıra sonunu göstermek için size bantladığım kısmı buradan çıkartıyorum ve bu şekilde düğüm atacağım. Sağlam olması için bu şekilde sıkı bir düğüm attım. Bunu şu alt kısmından geçireceğim. Herhangi bir şekilde belli olmayacaktır bile. Şimdi hemen diğer bir sırada yapacağım işlemi göstermek için 4 tane sol tarafıma, ortadaki 4 tane ayırıyorum. 4 tane sağ tarafta olacak şekilde bu şekilde ayırdım. Ortadaki 4 taneye D kare düğüm atıyorum. Şu yukarıdakiler gibi. Şimdi soldaki ipimizi D şekline getiriyoruz. Sağdaki ipimizi altından bu şekilde geçirerek bir sağ bir sol yaparak diğer tarafından şimdi yapıyorum D kare düğümümüzü. Ortaya D kare düğüm atmıştım. Şimdi 6 tane ipimizi 2, 4, 6 sol tarafa tutuyorum ve en başındaki ipimizi alıp sağ tarafımdaki elimi, yani sağ elimi alıyorum ve hepsini tek tek bu ipimin içinden bu şekilde geçirerek düğüm atıyorum. Bu şekilde 5 tane, yani kalan 5 tane ipimi bu şekilde düğüm atacağım. Şöyle göstereyim. Bu ipi kaçırmamak adına sağ elimde sabit kalıyor. Ve alttaki ipimi aldım. İpimizin üstüne geçirerek şu kısımdan ipimizi içeri aldım ve bu şekilde iki defa da batırıp düğümü oluşturuyorum. Şöyle düzeltebilirsiniz. Sonuncuyu da yapıyorum.
Aynı işlemi en baştan tekrardan yapıyoruz. En baştaki ipime geliyorum ve sağ elimi alıyorum. Düğümlerimi tek tek yapıyorum yine. İki kere de çıkıyorum. Son olarak baştaki ipimi de tekrardan buradan iki kere ipime doluyorum. İki kere düğüm atmış oldum. Şimdi diğer kısma geliyorum. 4 tane ayrıydı. 2 tane de D kare düğümden oluşuyor. Toplamda 6 tane ipimiz var. Bunu da sol elimde tutarak geri kalan iplerimi 5 tanesinde bu şekilde düğüm yapacağım. Ben iki tarafı da aynı şekilde işlemi tekrarladım. Şimdi sağdaki ipimizi sol elimize aldım ve ipimizi yine bu şekilde düğüm yapacağım. Tekrardan ikinciye doluyorum ve düğümümü yapıyorum. Bu işlem bu şekilde bitmiş oluyor. Yine alt kısmı da düzgün durması için D kare düğüm yapacağım. Şimdi ipimizi aldım. Ortadaki iplerimizi birleşik tutuyorum. D şeklini verdim. Soldaki ipimizi sağdaki ipimizin içinden geçirdim. Yine bu işlemi diğer tarafa da uyguluyorum. Şimdi bu işlemi bu sıra boyunca devam ettireceğim. 4 tane ipimizi kenara ayırdım. Diğer 4 tanesine D kare düğüm yapacağım. Önce sol tarafımdaki ipime düğüm atıyorum. Şimdi de sağ taraftaki ipime düğüm yaptım.
Şimdi 4 tane ayırmış olduğum ipimi aldım ve kare düğümümden de 2 tane ipimi alıyorum. En baştaki ipimi sağ elime alıyorum unutmamak adına. Bunu da başlardaki şu iplerimi de sağdaki ipimden geçirerek düğüm yapıyorum. Bu işlemi bu şekilde bu sırada da tamamlayacağım. Bu şekilde sıramızı tamamlayacağım. Şöyle hafif elinizle de düzeltebilirsiniz. Çünkü arada düğümler tam oluşmayabiliyor. Bunların sırasını da kaçırmamak gerekiyor. Bu sırayı bitirdikten sonra diğer bölümü anlatmak için tekrardan burada olacağım. Ben bu sıramı üçgen üçgen bakın bu şekilde olacak şekilde tamamladım. Şu kısımların, yani şuraları böyle boş ve ayrık durmaması için soldaki üçgenimden iki tane alıyorum ve sağdakinden de iki tane alıp kare düğüm yapacağım. Yukarıdaki, yani çok sık yapmış olduğum çalışma kare düğüm. Şimdi bir tane kare düğüm oluşturdum buraya. Hatta bir tane daha yapalım. Bir sol, bir sağ yapmıştık. Şimdi tekrardan sol, sağ yapacağım. Şimdi üçgenlerimizin şu kısımlarını, şuradaki boşluk olan kısımlarına iki kere kare düğüm yapıyorum. İsterseniz mumluğu bu şekilde de bitirebilirsiniz. Gayet de güzel ve şık duruyor ama jüt ip olduğu için altlarda bu şekilde dökümlü durmadı. Dağınık olduğu için ben şu sırada yapmış olduğum işlemi şuraya da tekrardan uygulayacağım. Yine şöyle bir ölçü alayım. Şu şekilde bir ip keseceğim. Uzun olması çok sorun değil. Keseriz sonradan. Yine bantla kısma yapıştıracağım. Şuraya yapıştıracağım ben bu ipimi. Şöyle hatta hafiften kaldırayım. Tekrardan son sırayı da bu şekilde yapılacağını anlatacağım size ve sıramızı bitireceğiz. İpimiz, bantlamış olduğum ipim sağ elimde ve buradan sırasıyla iplerimi alıyorum ve düğüm yapıyorum.
Bu şekilde bu sırayı da komple tamamlayacağım ki aşağıya doğru bu ipler daha düzgün durması için. Dediğim gibi siz farklı iple de yapabilirsiniz bunu. Makrome ya da daha farklı iplerle de yapabilirsiniz. O zaman isterseniz hani bunun şekillerini, motiflerini tamamen sizin zevkinize bağlı. İstediğiniz yere ekleyip istediğiniz yeri çıkartabilirsiniz. Bu şekilde hiçbir ipimi atlamadan sıra sonuna kadar devam edeceğim. Evet, mumluğumun yapımını tamamladım. Altta kalan uzun iplerimi bu şekilde kestim ve aralara düğüm attım. Uzun, uzun, kısa. Bu tamamen size kalmış. İsterseniz bunu hiç uygulamayabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Yeni gelecek videolardan haberdar olmak için mutlaka kanalıma abone olun. Ve farklı videolar çekmemi istiyorsanız yorum kısmına yazabilirsiniz. Yapacak olanlara kolay gelsin diliyorum. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için.